Yani şey diyorum. Bize bir babalık yapsan da. Hı?
Ona göre sıkı sıkı tembih et.
Geliyor.
Geliyor geliyor, patlama geldi. Kemal Sunal'ın mirasçısı benim. Yeni yoksul benim. Onun mesleği yapmakta gurur duyuyorum. Gerçekten çok karakterli bir insan. Çok deneyimli bir insan. Onun gibisi yok yani, daha da iyisi.
Yoksul, hani bir çay getirecektin?
Dışarı servis yok. Bardaklar gidip gelmiyor.
Hanın geçmişi 130 senelik bir han burası. Evet, ben de 55 senedir buradayım. Hayatım burada geçti. Öyle bir bereketli bir han ki yanımızdaki han yandı bizim. Orası yanıyor, ateş caddeye düşüyor. Hana bir direm bir şey olmadı. Yan bitişik han yandı, Gürün Han. Bizim handa en ufak bir şey olmadı. Buradakinin çekilmesinin sebebi rahat hareket etmeleri için bizim hanın kubbesi açıktır. Bütün set kuruldu buraya, her kata set kuruldu ve rahat çekim yapıldı. Yani bizim girişte çekildi, burada çekildi, üstümüze çekildi, daha üste çekildi. Güzel bir insandı. Feyz aldığım bir insandı, beyefendi bir insandı, sanatkar bir insandı, efendi bir insandı. Ben onun bir günden bir güne güldüğünü görmedim burada. Şımarıklığını görmedim. Bir sahneyi iki defa çektiğini görmedim. Dedim Kemal abi sen dedim çıkacaksın, bu sahneyi iki kere çekeceksin. Çünkü düşme sahnesiydi, bardaklar kırılacak aşağıda. Abi gitti bir kere de yaptı geldi.
Uçman lazım, uçman. 3 dakika 18 saniye.
Ne? Rekoru kıramadın mı?
Yoksul. İki çay çek.
En yakınından biri de bendim yani burada onunla. Onun için beni zorla bir iki sahnede oynattı. Mesela burada çay istedim yoksul diye.
Yoksul, iki çay.
Büfenin orada varım, kahvede varım, birkaç yerde illa bulun diye. Beni zorla hatıra kalsın dedi bana. Demek hatıra kalacakmış da öldü adam.